Merhaba Blender severler. Bu dersimizde Blender'da parıldayan yazı efekti nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Küpümüzü silerek dersimize başlayalım. Shift A'ya basıyoruz. Burada T'ye bastığımız anda yazıyı ekleriz. Bunu X ekseninde doksan derece bir döndürelim. Yazımıza yakınlaşalım. E, Tab'a basarak bunu edit edeceğiz, düzenleyeceğiz. Ben buraya Tron yazıyorum. Büyük harflerle olmasına dikkat ediyorum. Tab'a basarak düzenlemeden çıkıyorum. Burada neden Tron yazdım derseniz, Tron Legacy isminde bir film vardı hatırlarsanız. O film özellikle glow yani parıltı efektleriyle dikkat çeken bir filmdi. E, görsel efektleri açısından özellikle oldukça beğendiğim bir filmdir. Ben de bu nedenle Tron yazısına bu efekti eklemek istedim. Gelin şimdi yazımızı çok daha detaylı bir şekilde düzenleyelim. Hemen yazı ayarlarına geliyoruz. Öncelikle yazıyı şöyle bir merkeze taşıyalım. Sonrasında fonta gelelim. Bunun fontunu değiştireceğim ben. Tron fontu var. Bu fontu da sizlerle paylaşacağım. Evet, font klasörünü açtım. Yazıyı seçtim. Open font diyorum. Evet. Burada görüldüğü üzere Tron fontunu yazımıza eklemiş olduk. Şimdi bu yazının dolu olmasını istemiyorum. Fill moda geliyorum. None diyorum. Böyle bir etki veriyoruz. Burada geometriyi açalım. Buna bir depth yani derinlik etkisi vereceğiz. Birazcık daha kalın gözüksün. Bu harfler arasını da birazcık açabiliriz. Aşağıya iniyoruz. Spacing bölümünde Character Spacing bölümü vardır. Bunu birazcık şöyle artırabiliriz. Evet, yazı ile ilgili ayarlar yeterlidir. Kameramızı seçelim. Alt, R, G ve S'ye basarak bunu bir konumunu sıfırlayalım. X ekseninde bunu bir döndürüyoruz. Y ekseninde şöyle geriye doğru taşıyoruz. Ardından sıfırla kamera açısına giriyoruz. Kameramız seçiliyken bunu perspektiften ortografiye alıyoruz. Yazıya birazcık yaklaşalım. Buraya şöyle üç nokta beş değerini girebiliriz. Shift Y değerini de birazcık şöyle artıralım. Tam olarak merkezde dursun. Evet, bu değer iyidir. Herhangi bir göçme ihtimaline karşılık e, mutlaka çalışmamızı kaydedelim. Ben de kaydedeyim. Evet, şimdi yazımıza bir materyal ekleyelim. Yazıyı seçelim. Materyal bölümüne gelelim. New diyelim. Yeni bir materyal eklenmiş oldu. Burada Surface'da bunu değiştireceğiz. Emission'ı alacağız. Emission gücünü şöyle bir otuza çıkartalım. Bu yazının rengini de mavi tonlara şöyle bir getirelim. Tabii şu anda görüntüleyemiyoruz. Eevee Render'ı alıyoruz.
Şöyle bir herhangi bir yere tıklayalım. Bakın şu anda herhangi bir şekilde parıltı efektini göremiyoruz. Bunu görebilmek için bloom efektini aktif hale getirmemiz lazım. Render sekmesine geliyoruz. Bloom'u aktif hale getiriyoruz. Bu parıldamayı daha iyi görebilmek için arka planı siyah yapalım. Hemen dünya özelliklerine gelelim. Color'a tıklayalım. Ve ardından burayı tamamen kısalım. Görüldüğü üzere buradaki parıltı efekti gayet güzel bir şekilde artık ortaya çıkmış oldu. Bir render alalım. Evet, render sonucumuz böyle. Tabi buradaki parıltının oranını değiştirebilirsiniz. Burada örneğin strength değerine ben eğer beş değerini verirsem bakın oldukça silik bir hale geliyor. İsterseniz çok daha fazla bir şekilde de artırabilirsiniz. Bakın yüz değerini verdim. Bir render alalım. Bu sefer oldukça parlak olduğunu görüyoruz. Burada tercih size aittir. Ben bu kadar parlak olmasını istemiyorum. elliye getirelim. elli iyidir. Şimdi diyelim ki harflerde materyal değişikliği yapmak istiyorsunuz. Bunu şu anki haliyle yapamazsınız. Şöyle bir gölgelendiriciyi değiştirelim bakalım. Çünkü bunu seçtiğiniz zaman tüm harfler seçilir. Bizim bunu dönüştürmemiz lazım. Object'e gelelim. Ardından Convert to'ya dönüştüre geliyoruz. Text'ten Mesh'e dönüştür seçeneğine tıklıyoruz. Tab'a basıp Edit bölümüne geçtiğimiz zaman artık bunun bir mesh nesnesi olduğunu görüyoruz. A'ya basarak tümünü seçiyoruz. Ardından P'ye basıyoruz. By Loose Parts ile birbirinden bağımsız bölgeleri ayırıyoruz. Şimdi Object moduna geçelim. Bakın hepsi ayrı birer parça haline geldi. Yalnız buradaki parçaları bir birleştirmemiz gerekiyor. Üçünü beraber seçiyoruz. Kontrol J ile bunları birleştiriyoruz. Bakın bunu da aynı şekilde Shift ile beraber seçiyorum. Kontrol J ile birleştiriyorum. Yine aynen bunu da birleştiriyoruz. Şimdi tekrardan gölgeleyiciyi bir değiştirelim bakalım. Yine aynı şekilde görüyoruz. Ben burada R'yi seçiyorum ve yukarıdan Shading bölümüne bir geliyorum. Burada da kamera açısına girelim. Eevee Render'ı alalım. Home'a basarak e, burada düğümleri bir görüntüleyelim. Eğer ben burada rengi değiştirirsem tümünün rengi değişir. O yüzden buna yeni bir materyal ekleyeceğiz. Buraya tıklıyoruz. Yeni materyal ekliyoruz. Burada artık rengi mesela şöyle kırmızıya alabiliriz. Şimdi bir render alalım bakalım. Evet, sonucumuz böyle. İsterseniz N'ye de kırmızılık ekleyebiliriz. N'yi seçiyoruz. Shift'e basılı olarak son olarak bu kırmızı renkteki nesneyi de seçiyoruz. Kontrol L'ye basarak materyalden buna da aynı materyali eklemiş oluyoruz. Tekrar bir render alalım bakalım. Evet, bu sefer sonucumuzun böyle olduğunu görüyoruz. Tercihen siz de böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Tekrardan şöyle layout'a bir gelelim. Kamera açısından bir görelim, yakınlaşalım. Burada isterseniz parıltıyı bloom efektlerinden de azaltabilirsiniz. Hemen şöyle bloom ayarlarına gelelim. Burada radius yani çap vardır. Bakın çapı düşürebilirsiniz. Örneğin ben çapı Şöyle Shift'e de birazcık basılı tutacak şekilde hassas bir şekilde azaltabilirim. Bakalım şöyle bir render alalım. Bakın bu sefer böyle bir efekt vermiş olduk. Yine dilerseniz intensity yani yoğunluk bölümünden de değeri artırarak parıltıyı da artırabilirsiniz. Tekrar bir render alalım. Bakın bu sefer böyle bir efekt vermiş olduk. Tekrar eski değerlerini alıp intensity'yi bu sefer birazcık kısabiliriz. Bakın bu sefer böyle bir efekt vermiş olduk. Bunu da tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece bir Blender dersinin daha sonuna gelmiş olduk. Sonraki Blender derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.